Merhabalar, dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte kanguru cep nasıl yapılır bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Öncelikle parça kumaşlarımı, kolların yan dikişlerini, alt kısımlarını kestim. Kestikten sonra cebin ölçüleri sabit değil. Sizler yapacağınız yaş grubuna göre ölçüleri belirleyebilirsiniz. Öncelikle dik bir çizgi çiziyorum. Çizdikten sonra da cebimin şeklini çiziyorum. Bu şekilde bu kısmı da çiziyorum. İstediğiniz büyüklükte veya küçüklükte kanguru cep çalışmasını yapabilirsiniz. Cep ağız kısmını da çiziyorum ve böylelikle çizim işlemim bitti. Ve şimdi kesim aşamasındayız. Kesiyorum. Çizmiş olduğum cebimin kesimini böylelikle tamamlamış oldum. Yalnız bu üst kısmı verev kesmişim. Düz olmasını istiyorum. Bu nedenle de cetvelimle çizdim ve düz kestim. Böylelikle kesim işlemini tamamladım. Ve şimdi ölçülerden bahsedebiliriz. 16 santim alt kısmını kullandım. 6 santim yan ölçüm var. Ön ortası ölçüsü 13 santim. Üst kısmın ölçüsü 8 santim. Ve cep ağız kısmı da 10 santim olarak kullandım. Söylediğim gibi bu ölçüler sabit değil. İsterseniz siz büyük veya küçük kullanabilirsiniz. Şimdi cepleri yerleştirme aşamasına geçiyoruz. Çalışmamda ön ortası olarak belirlediğim yerlere uygun şekilde yerleştirdim ve ilk olarak dikim aşamasında cebin ağız kısmını, yani el girip çıkacak yeri dikmemiz gerekiyor. Bu nedenle de 1 santimden katlıyorum ve şimdi bu kısmı iğneliyorum. Sonrasında buradan makine dikişi yapacağız. İğne olarak ben jarse iğnesi kullanıyorum. Eğer jarse iğneniz yoksa 11 numara iğneyi tercih edebilirsiniz. İğnenizin çok kalın olmamasına dikkat edin penye dikişlerini yaparken. Bu kalın bir penye olduğu için, lakos olduğu için herhangi bir esneme sıkıntısı ben yaşamadım. Cep ağız kısımlarını tamamladım ve şimdi cebimi yerleştiriyorum. Yerleştirirken 13 santim olarak almış olduğum ön ortasını denk getirdim ön ortasına ve şimdi iğneliyorum. Aynı şekilde diğer cebimi de iğneleyeceğim.
Ön ortasına dikkat ettim. Burada karıştırılabilir. Hani kısa uzun kenarlara dikkat edin. Şimdi iğneledikten sonra ilk olarak üst kısmı 1 santim içeri doğru katlayıp iğneleyeceğim. Katladım 1 santimden gördüğünüz gibi bu tarafı da ve iğneliyorum şimdi. Sonrasında da yan kısmı iğneleyeceğim. 1 santim katladım ve iğneliyorum şimdi. Aynı şekilde diğer tarafı da 1 santimden katlayıp iğneleyeceğim. Dikiş aşamasında fazla dikiş ipliklerini temizleyerek devam ederseniz temiz bir çalışma yapmış olursunuz. Dikişimi bitireyim, en sonunda temizleyeyim gibi düşünürseniz bu temiz bir teknik yöntemi değil. Aşama aşama devam edin. Ve şimdi iğnelemiş olduğum yerlerin makinesini çekiyorum. Bu kısmı, üst kısım, burayı 1 milimden ve bu yan kısmı 1 milimden makine dikişi yapıyorum. Yeni başlayanlar bu aşamada teyel yapabilirler. İğneleri dik koyduğum için makine dikişini yaparken iğnelerin üstünden yavaşça geçiyorum. Bu nedenle de iğneyi kırmamış oluyorum. Böylelikle cebimin birincisini tamamlamış oldum. Aynı yöntem ve teknikle de cebimin ikincisinin de makine dikişini yapacağım. Ön ortası kısmında herhangi bir işlem uygulamıyorum. Bunun nedeni de fermuar çalışması var. Bu nedenle ön ortası kısmına dikiş yapmayacağım. Alt kısmında da ribana kullanacağım. Ribanayı da kendi kumaşımdan kullanıyorum. Böylelikle alt kısmını da tamamlamış olacağım. Yan dikişlerini ribananın makine dikişi yaptım. Ve esneterek yan dikişler üst üste gelecek şekilde ribanamı iğneliyorum. Ribanayı da keserken normal ölçüsünden, kumaşın normal ölçüsünden daha kısa kesiyoruz. Yaklaşık bir 5-6 santim kadar kısa kesiyoruz. Bu 5-6 santim de tabi sabit değil. Bu penyenin esneklik durumuna göre değişir. Önemli olan alt kısmı toparlaması. Birebir aynısını yapmıyoruz. Daha ufak şekilde kesip iğneleyip ve dikiş yapıyoruz bu kısmı şimdi.
Makine dikişini yaptıktan sonra da zikzak yapacağım. Eğer overlock makineniz varsa direkt overlock yaparak da bu işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz. Esneterek alt kısmının makine dikişini bu şekilde yapıyorum. Ve sonrasında ben overlock yaparak temizleme işlemini yaptım. Gördüğünüz gibi cep çalışmamı tamamladım. Alt kısmını da ribanayla temizlemiş oldum. Ön ortası kısmında eğer fermuar kullanmayacaksanız kumaş katı da yapabilirsiniz kanguru cebinizi. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da zil simgesine tıkladığınızda yeni videolardan anında haberdar olabileceksiniz. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Fikirleriniz ve yorumlarınız bizim için önemli. Bir sonraki çalışmada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Videolarımı da paylaşmayı unutmayın.